Merhaba dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün bir tarot ve rün açılımını ortak yapacağım. Biraz daha rün taşlarına ilerlediğimde sadece rün taşları ile ilgili ayrı videolar da yapmayı düşünüyorum. Ama şu an için tamamen onları e, ayrıca yorumlayacak kabiliyete sahip değilim. Yine de kullanalım, ufkumuzu genişletir. Güzel şeyler olur. Şimdi iki tane deste hazırladım ve destelere şunu hazırlarken şunu sordum. Dedim ki sen dedim benim arkadaşımla ilgili ne hissediyorsun? Ve birinci destem sarı bir hanımefendi ve ikinci destem kırmızı bir hanımefendi. İyice odaklanmaya çalışın. Ben şimdi sarı desteğiyle başlayacağım. Karar veremediyseniz de lütfen burada durdurun diyerek merhabalar. Sarı desteği seçen arkadaşlarım. Taşları şey taş demişim ya. Şöyle bir sizi de düzelteyim. Sabah bir yorum vardı. Ee, o talihsiz kişi kendini çok iyi bilir. Talihsiz olduğunu bilemeyecek kadar gözün kör. Bir baktım yani geleceğinin ne olacağına. Hiç geleceğin bile yok. <laughs> Senin geleceğin bile yok. Yani bana dalaşma. Sen benim dengim değilsin. Falcılık yeteneklerimi kullandım ve gördüm ki bitiksin. Sana cevap vermeye bile değmez. O yüzden seni kaldırdım. Şimdi devam edelim. Yalnız yalnız doğruları söylemeye niyet ediyorum. Şimdi bu, e, bu kişinin hisleri yeni bir aşamaya taşınacak. Şu an ne hissediyorsa şu an hissettiğinin bir önemi yok. Yine onu da söyleyeceğim ama şu anki hisleri bir dönüşüm aşamasında. Yani yakın zamanda hislerini değişmiş olarak göreceksiniz. Şu an kendisini zorluyor. Yeni bir başlangıç yapmaya zorluyor kendisini. Ee, kendisi, kendi içinde savunmada kalmış. Sevgisini göstermek istemediği bir savunmanın içerisinde. Uzun zamandır. İtiraf edemediği şeyler var. Zaten bana diyor ki ben kendimi savunuyorum. Çünkü su uşağı kartını verdi. Yani yeni bir başlangıç, yeni bir sezgisel düzey, yeni bir sevda. Bir başkasıyla olan ve yaşanacak olan bir şeyden bahsetmiyor. Ben diyor senin arkadaşına karşı olan hislerim artık bir boyuta, bir aşamaya taşınıyor. Ben bunu kimseye göstermek istemiyorum.
Ben e, bu evreyi kendi içimde saklamak ve yaşamak istiyorum. Bir diğer yandan zaten bu yaptığı hareketlerle sizi de üzüyor. Yani bu yaptığı şey hiçbir işe yaramıyor. Muhtemelen bu desteği dinleyen çoğu arkadaşım sevilmesine rağmen hiç sevildiğini hissetmiyor. Problem yaşıyor. Adaletsizliğe uğradığını düşünüyor. Ee, bazı şeylerden, bazı şeylerle ilgili kafasının içerisinde bir yerlerde hmm, doğru kelime, doğru kelime. Şüphe olabilir. Yani niye böyle yaptı, neden öyle yaptı? Bir şeyler açığa kavuşmamış olabilir. Ama bu kişi çok aynı düzen içerisinde. E, yaptığı kötü şeyleri yapmaya devam ediyor. Bir müddet daha bu olacak. Fakat yeni bir başlangıç var. Hem bana Uruz taşı hem de pardon Uruz değil o. Odin. Şimdi mesela nedir biliyor musunuz? Bu kişi e, bir kriz yaşayacak, bir problem yaşayacak. Hatta ben yağmurlu bir günün her ikiniz, yağmur ya da kar olabilir. Her ikiniz için sizi farklı bir aşamaya taşıyacak günlerden bir tanesini gösteriyor olabilir. Yağmur var burada. E, hareketlerinde kesin bir değişim olacak. Hem kartlar hem de taşlar aslında aynı şeyi söylüyor. Burada bazılarınız ihanet edildiğiyle ilgili bir e, şey yaşıyor olabilir. Acaba iç, işin içinde bir ihanet var mı? Birisiyle görüşüyor mu diye. Şöyle belki bir flörtözlük olabilir. Yani bunun çapkınlığı flörtöz olarak görüyorum ben şu anda. Birileriyle flört ediyor olabilir. Ama e, bir şekilde sizinle ilgili duyguları da yeni bir aşamaya taşınıyor. Yani burada bir hoşlantı değil de burada bir red görüyorum. Ben hislerimi reddediyorum. Bu aralar kolektifin çoğundaki e, aklınızdaki kişiler sürekli hislerini reddediyorlar. Çünkü yeni bir başlangıç olmadan önce çok zorlu bir bitiş büyük bir başlangıç getirecek. Bu e, kanaldaki çoğu kolektifin şeyi o. Aslında bütün kolektifler için bu da okuyabileni. Ve e, birbirinizi kaybettiğinize inandığınız hisler içerisinde. Yani diyor ki birbirimizi biz kaybettik. Böyle bir korkusu var. Ve sizi gözlüyor aslında. Bilirsiniz Odin de kargalarla insanları izliyordu. Bu da kendisi olmayan, belki birisine söylüyor, belki sosyal medyadan yapamıyor olsa bile gözlemek ve izlemek isterdi. Burada bir izlemek var. Şimdi size karşı yeni bir cömertlik dönemine girecek ve e, zaten hem taş hem de e, toprak ası var. Bir şey akacak e, size doğru ama ondan önce iyice reddedilmesi lazım. Sizi seviyor, net seviyor yani bak açık ve seçik ama kabul etmiyor.
Bu çok e, bu sevgi bir müddet sonra kabul edilmeyen her his, atlanan, yaşanmayan her his çok büyük şekilde yaşanmaya mecbur. Yani mesela sen bugün bir birinden hoşlanıyorsun ya da işte bir travma yaşadın ve sen travmanın üstüne pek gitmek istemiyorsun. Diyorsun ki aman hiç umurumda değilmiş gibi davranıyorsun. Bir gün en küçük bir şey yaşadığın zaman o yaşadığın üstüne geliyor ya, işte daha büyük yaşıyorsun. Bu da daha büyük yaşamak zorunda. Sürekli atlıyor. Ve zaten sizi kaçırdığını düşünecek. Aslında inanamıyorum. Rün taşlarıyla kartlar da uyumlu. Yani işte kehanetin her türlüsü dostlarım birbiriyle uyum sağlıyor. Ve yani böyle bir şey hissettiriyorsunuz ona. Sizin ilişkiniz ayrı bir noktaya taşımak üzere bir bitiş yaşayacak kesin. Hislerinde bu da var. Kayıp da var, hoşlantı da var. Sizin hislerinizde de e, bana haksızlık yapılıyor, üzülüyorum. Kendi içimdeki duyguları, yani kendimle ilgili kendimi bile kaybettim diyen arkadaşlar var. Yani neye bağlanmalıyım, neye kızmalıyım, ne düşünmeliyim? Düşün, gideceğiniz yolu şaşırmış olabilirsiniz. Ne zaman ki daha çok üzülmemişsiniz, bir dönem gelecek ve daha büyük bir hüzün, o hüzünün açık, arkasında açılan yeni bir enerji var. Yani benim gördüğüm şey şu. Siz güçlendikçe o diz çöküyor. Tamam, hep böyle olur zaten. Orada ikimiz de haklıyız ama yani söylediğim şeyde hem kartlar onaylıyor hem rünler onaylıyor. Hem de siz de böyle düşünüyorsunuzdur. Siz güçlendikçe o aslında geri çekilecek. Ama sıkıntı şu. Sizin güçlenmeniz için büyük bir haksızlığa uğramanız gerekiyor. Yani onu tamamen çıkarmak için büyük bir acı. Bu işte konu biraz kilit dostlarım, bu yüzden. Şimdi yine bir özet geçeceğim. Bu kişi kesinlikle şunu biliyor. Siz özel bir insansınız. Sizinle herhangi bir şey yaşanır. Sizi seviyor. Sizinle yeniden bir şeye başlamak ya da ilk defa başlamak ya da herhangi bir şekilde başlamak onu heyecanlandırıyor. Heyecanlandırıyor çünkü acaba elimden kaçtı mı korkusu var. Ve eğer ikinizin bir arada yeniden başlayacağınızı bilirse bir rahatlayacak, bir kendine gelecek, bir keyiflenecek. Bunu da görüyorum. Kendini çok kötü hisseden arkadaşlarım var. Siz ne yaparsınız? Sevilmek, sevilmemek, bunların tamamı ne sizin suçunuz ne de sizin bir şey iyi yapmanızla ilgilidir. Yani siz sevilmiyorsanız bir şey kötü yaptığınız için sevin, bununla alakası yok yani.
Bu, bunu bir kafanızdan çıkarın, bir bunu hissetmeyin, bir bunu düşünmeyin. Siz daha güzel olsaydınız, daha iyi olsaydınız. Hayır, o da daha iyisi olabilir. Yani sevmek ya da sevilmemek sahip olduğun şeylerle alakalı değil. Bunu çok samimi ve çok acı örneklerini yaşamış birisi olarak söylüyorum. Yani kendi halimden çok daha iyilerine dönüştüğüm zaman sevilmediğim oldu. Ama çok daha kötüleri, yani fiziksel görüntü değil, daha iyi olmak değil. Çok kötü ve daha çirkin olduğum hallerde daha çok seviliyordum. Sizinle ilgili değil, onun neyi sevdiği. Birinin portakalı neden sevdiği, birinin elmayı neden sevdiği. Yani bunun nasıl bir sebebi yoksa onun da yok. Kendinizi bununla ilgili suçlayan arkadaşlar var ya, onu sevmeme, beni sevmemesinin suçu. Bu ne demek yani? Lütfen çok rica ediyorum. Kendinizi bir şundan çıkarın. Bunun dışında şunu da söyleyeceğim. Bu bir yağmur olayını <laughs> unutmayın. Bir yağmur, iki büyük bir güneş. Tamam mı? Yağmur yağacak ve bir yağmur yağıyor gündüz. Bahar yağmuru mu oluyordu öyle bilmiyorum. Sonra peşinden güneş açıyor. Öyle bir gün <clears throat> sizin bu kişiyle ilgili güzel bir gününüz olacak. Bunu not edin, unutmayın. Benim böyle hava durumları ile ilgili şeylerim çıkar genelde. Bir de şunu söyleyeceğim. <clears throat> Bazen bir şey zorladığımız zaman, yani siz bu kişiyle ilgili artık bir şey zorlamayın. Size rica ediyorum. Zorlamayın. Çünkü zaten olacak. Temin ederim ki bazı arkadaşlar kendini o kadar bırakmıyorlar ki. Hayatımızın kontrolü bizim elimizde değil. Bir, kendimizi bırakmadığımız için olacak şeyi geciktiriyoruz. Olması gereken şey, bunu hayatımın her yerinde yaşadım. Kartların da hep söylediği bir şey var. Eğer sen sürekli olarak akması gerekeni engellersen o daha büyük bir karşılık vereceksin. Bunu bir savaşa dönüştürür hayat. Şunu demediğin sürece hayat sürekli seninle savaşır. Zaten kartlar da bunu söylüyor. Diyor ki sen kendini bıraksan ben adaletli olanı getireceğim adaletli şekilde. Ama sen diyor bana kendini bırakmıyorsun. Burada bir blokaj enerjisi koyuyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi bırakın. Gelirse de gelmezse de çok zor olduğunu biliyorum ama bunu bir kere yaptığınız zaman sürekli yapabileceksiniz ve sürekli kendi hayatınızın kontrolü sizin elinizde olacak. Dolayısıyla bu kişinin hisleri biraz da sizin elinizde. Ve bu kişi sizi çekici de buluyor, güzel de buluyor, hoşlanıyor da. İşte o kırılması gereken ilk adım. Lütfen o enerjinin kırılacağına inanın, kendinize güvenin ve kendinize çok çok iyi bakın. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden danışmanlık almak isteyen arkadaşlar varsa aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirler. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Benim taşlarımı toplayayım. Özür dilerim bu sesler için. Merhabalar kırmızı hanımefendiyi seçen arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Yalnız ve yalnız doğruları söylemeye niyet ediyorum. Bütün haline olacak doğruları en doğru şekilde söylemeye niyet ediyorum. Bir nefesim kesildi yine.
Belki bu kişiyle ilgili ailevi bir sıkıntı olmuş olabilir. Çünkü e, nedense hem o taşın anlamı hem de yüksek bir his. Aynı şeyi söyledi. Evet, ihanet. Yok ya, hem bak şimdi bu, burada bir sıkıntı var. Yalan söylemeyeceğim. Şimdi dostlarım, bu kişi size karşı olan hislerimi sorduğum zaman, yani arkadaşıma karşı ne hissediyorsun dediğim zaman direkt bana bir şey verdi. Kendimi kötü hissediyorum çünkü arkadaşına ihanet ediyorum. Ve bu ihaneti başka bir ihanet olarak düşünmek isterdim ama savaş arabası verdi. Savaş arabası e, ve e, kılıç üçlüsü aynı anda gelmesi. Şöyle zaten şunun da gelmesi üçü birden. Çünkü bu farkındalığı işaret eder. Yanlış yaptığının farkında olduğu bir enerjide. Yani sizi aldatmış olabilir ya da ilişkiniz hiç yoksa bile <clears throat> size karşı yanlış davrandığını. Yani burada bir şey var. Yaptığı bir şeyden dolayı bir kadın, bir erkek bununla ilgili yaptığı bir şeyden dolayı kendini kötü hissettiğini söylüyor. Ve e, buna rağmen çok büyük bir... Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu kişi e, size karşı hisleri başlangıçta sorumlu hissediyor kendini size karşı. Yani ben ona karşı bir sorumluluk sahibiyim. Dolayısıyla benim hareketlerim düzgün olmalı. Ben e, doğru yerde doğru zamanda doğru şeyi yapmalıyım. Bunu yaptığım şekilde ve bunu doğru şekilde yaparsam ona uygun olurum. Ama yanlış yapıyorum. Aslında hisleri, yani his okumaktan ziyade bir rahatsız ediyor hissi onu. Kendini sevmiyor. Size karşı kendini suçlu hissediyor. Aslında sizi hissettiği zaman ilk o aklına gelen şey ben yanlış yaptım, ben yanlış yaptım. Ben hani güzel bir şey olurken aklınıza bir şey gelir ya aniden kötü. Dersin ki ya bu benim aklıma niye geldi şimdi? Kötü bir şey vardı, neydi o? İşte aynen öyle. Sizi düşünüyor, iyi hissetmek istiyor ama diyor ki ben ihanet ettim bir şekilde.
Şimdi bu desteği dinleyen arkadaşlarım bazıları için aklınızdaki kişinin üçüncü bir kişiyle arasında bir şey de olabilir. Yani siz bunu biliyor da olabilirsiniz. Evli olabilir, nişanlı olabilir, bilemiyorum. Herkesin kendi durumu için geçerli. Ya da siz birisinden hoşlanıyorsunuzdur. Bu kişi evlidir mesela. Yani ya da haberi yoktur ya da vardır, çok önemsemiyordur, bilmiyorum. Her durum için size şunu söyleyeceğim. Kendini ondan çok size karşı suçlu hissediyor. İnanılmaz yani, hani bu çok çok <laughs> garip bir şekilde gösterildi. Ama ikinizin arasındaki ilişkide çok büyük bir şans var. Yani hissi çok fazla artacak. Çok güçlü bir potansiyele uyanmak üzere. Tamamen ölüm, ölüm, bir şeye karşı ölüm. Belki üçüncü bir kişi varsa aranızda ondan tamamen ayrılacak olabilir. Kendini yine tutuyor. Zaten kendini ne zaman bıraktılar? Yine de şunu söyleyeceğim. Burada uzun bir yol var. Bu hissin sonuca ulaşması uzun zaman alır. Çünkü bu kişi çok sabırlı. Keşiş kartıyla verdi kendini. Ben sabırlıyım dedi. Kendimi tutacağım dedi. Bir şekilde iki tane aileyi gösteren kart var. Demek ki size size karşı olan hisleri ailesinden biri. Kendini sizin yanınızda rahat hissediyor. İkinizin arasında hiç beklemediğiniz bir gelecek olacağını düşünüyorum. Zaten bana taşlar da bunu söylüyor. Ama size şunu söyleyeceğim. Aa, şöyle bir şey var. Bak bu hiç hoşuma gitmedi benim. Tam olarak şu anda böyle içimde böyle bir çaktı, çakmak gibi. Size bir iyilik yaptığı zaman kendisini sevap işliyormuş gibi hissediyor. Yani bir şekilde işte size atıyorum iyilik mi yapıyor ya da işte ne bileyim size konuşuyor, görüşüyor. Böyle bir böyle bir hissi var yani. Püh, gerçekten. İğrenç. Ama bunun dışında şunu söyleyeceğim. Bu kişi bir kere sizi çekici buluyor. Tam hislerinden birisi bu yani. Tensel bir çekim var. Bir kere bir ciddiyet de var hislerinde. Bir kere yani güneş de çıkmış yani. Evet tamam. Uzun süre sürecek bir sevgi. Bu sevginin kolay kolay bitmesi, hislerinin tamamen ölmesi kolay olmaz. Aslında bir destenin içerisinde güneş çıktıysa diğer kartların anlamını biraz azaltabilir. O yüzden şunu söyleyeceğim. Ee, şöyle bir baktığım zaman şunu da görüyorum. Aranızda bazıları geçmişte aldatılmış olabilir. Bak, eğer geçmişte böyle bir şey yaşadıysanız şu an aynısını yapmıyor. Şu an onun acısını çekiyor. Pişmanlık var bu kişinin üstünde. Hani başka bir kişiye gittiğini görmüyorum ve bu kişi hakikaten hislerinde bak şöyle yapmak istemediği şeyler var. Mesela işte sizinle ciddi bir ilişki yaşamak. Şu anda bunu istemiyor. Net yani, şimdi yalan mı söyleyeyim? İstemiyor ama bana diyor ki çok enteresan bir şekilde ben e, sizin doğru kişi olduğunuzu hissediyor. Hislerini sorduk. Siz onun için doğru kişisiniz. Tamam diyor. Ben bunu kabul ediyorum ama bunu e, bu bunu kabul ediyor ama bunu düşünmeyi, bunun için bir şey yapmayı reddediyor. Bunu söyleyeceğim.
Aile kartlarının güzellikleri de çok güzel. Bir de bazıları bu destede evli olan varsa ayrılacak yani. Ben bunu artık yani bunu hiçbir şey söyleyemem. Burada hem ölüm var taşlardan, hem yeni bir anlaşma yapılacak, tamam mı? Hem iki tane aile kartı. Ben hislerini soruyorum ona. Yani bu kişi eğer üçüncü kişi arada varsa çekilecek ve sizinle ayrı bir gelecek kurmak istiyor. İçinde çok derin bir yerde ama kapatıyor şu an üstünü. Yani şimdi ben gidip de bir anahtarı yüz bin kilo toprağın altına koysam bile orada anahtar var mı? Var. Tam görünmez bir şey olmaz ama şey vardır ya, bir tane hikaye vardır. Bir tane prenses, unuttum işte kırk tane döşeğin altındaki bezelyeyi <laughs> hissediyordu. İşte bu da tam olarak böyle. Çok e, savaşacak ama savaşmanın önündeki engel ne? Doğruyu söyle bana. Savaşmanın önündeki engel ne? Ben diyor doğru şey yapamayacağım. Ben onun isteklerini karşılayamayacağım. Ben onun hak ettiğini veremeyeceğim. Şu an onu, bununla da kendini oyalıyor. Yani hislerini aslında hak ettiğini veremeyeceğim. Huysuzlanacak. Ondan sonra şunu yapacak, bunu yapacak. Ama dostlarım gelecek gelmeye mecbur. Ha, bu arada bu destenin içinde mesela e, siz de evli olabilirsiniz. Bu da mümkün. Dolayısıyla sizin yaptığınız şeyi de kaldıramıyor olabilir. Yani sen bana ihanet ediyorsun şu anda. Ben sana aslında teslim olmuştum. Ağır bir enerji, düzelecek bir enerji. Güzel hisler tamamlandığını hissediyor sizinle. Ama sürekli bir gergin. Yani tamamlanıyorum, iyiyim, hoşum. Sanki böyle bak nasıl bir şey biliyor musun? Size anlatacağım. Hissin tam olarak. Böyle çok güzel giderken her şey sanki bir anda elinizi kaldırıp tak diye ağzının üstüne vuracakmışsınız gibi. Bundan çekiniyor. Evet dostlarım, bugünlük bu okuma bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bana ulaşmak isterseniz aşağıda ulaşın. Diğer açımlarda görüşmek dileğiyle. Başka ne söylemeliyim? Bakayım, kartlara sorayım. Demek ki bir şey söylemem lazım. Mecbur buna. Mecbur. Negatif enerji. Bak hiç negatif enerji kaldıramam. Samimi söylüyorum. Size bunu söyleyeceğim. <clears throat> Diyelim ki bir sel geliyor, tamam mı? Sen o selin önünde bir baraj gibi durmazsan, bir set çekmezsen ona, o gelen suyu tutabilir misin? Tutamazsın. Baraj kadar dik, güçlü, kuvvetli, gövdeli olmanız lazım ki istediğiniz şeye ulaşın. Bunu olmazsanız hayatta hiçbir istediğiniz olmaz. Çünkü bu dünya hiç kimsenin nazını çekecek kadar şey değil yani. Olmaz olmaz dersen böyle bir ihtimal yok yani.
Hatta ben şunu fark ettim. Mesela hayatı rast giden insanlar kendileriyle ilgili negatif bir şey söylemekten bile çekiniyorlar. Yani mesela şunu bile söyleyemiyor ya, ben şanssızım. Asla yani ağzından çıkmaz. Böyle dediği zaman annesi babası kızıyor. Ama bizimkiler olmaz, gelmez, gitmez, sevmez, ben kimim? Allah aşkına kendinize bunu yapmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.